Çocuklarda dikkat eksikliği ile hiperaktivite bozukluğu yan yana olabildiği gibi ayrı ayrı da karşımıza çıkabilmektedir. Kimi zaman çocuklar daha anne karnındayken annenin karnını tekmelemeye, doğduktan sonra sürekli ağlamaya, uyku uyumamaya, yemek yememeye meyilliyken bazı çocuklar da çok daha sakin, çok daha sessiz olarak devam edebilmektedir. Tabii ki bunların arasında her bir çocuğun zaman zaman hareketlendiği, uyumadığı, yerinde durmadığı zamanlar vardır ama hiperaktif olan çocukların özellikle yerinde hiç durmadığını, sürekli etrafta dolaştığını, koltukların üzerinden inmediğini, buzdolaplarının üstüne tırmandığını, kazalar geçirdiğini görebiliyoruz ki bu çocuklar daha anne karnındayken itibaren hareketlenmeye başlıyorlar. Dikkat eksikliği çocukluk çağlarında ilk öğretime kadar çok fazla görülmezken ya da çok fazla anlaşılmazken hiperaktivite dediğimiz hareket fazlalığı çok daha fazla gözlenebilmektedir. Benim çocuğum çok yaramaz, yerinde durmuyor, sürekli etrafı karıştırıyor denilen çocuklar bu türde hiperaktif çocuklar. Ama bu çocukların yavaş yavaş hareketleri azalabiliyor. İlk öğretime başlama çağlarına kadar daha büyük oranda yavaşladıklarını görüyoruz ama bazısı da hiç yavaşlamadan gidebiliyor. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite çoğunlukla genetik olarak karşımıza çıkabiliyor. Anne ya da babada da hareketliliğin, yerinde duramamanın, sürekli hareket etme ihtiyacı duymanın, karşısındaki dinlememenin, onların sözleri daha bitmeden cevap vermenin, eli dursa ayağı durmuyor şeklindeki davranışların görüldüğü durumlar hiperaktif bozukluklarla ilgili durumlarken dikkat eksikliği daha çok onların okul döneminde ortaya çıkmakta, ders çalışmak istememekte, dersin başında sıkılmakta, okulda problemler yaşayabilmektedirler.